Kul hastalanınca Allah Teala ona iki melek gönderir ve onlara, gidin bakın kulum yardımcılarına ne diyor bir dinleyin diye emreder. Eğer o kul melekler geldiği zaman Allah'a hamd ediyor ve senada bulunuyor ise, onlar kulun bu halini her şeyi zaten en iyi bilmekte olan Allah'a yükseltirler. Meleklerini sırf kulunun ameline şahit olsunlar diye gönderen Allah Teala, kulumun ruhunu kabzedersem onu cennete koymak kulumun üzerimdeki hakkı olmuştur. Şayet şifa verirsem onun etini daha hayırlı bir etle, kanını daha hayırlı bir kanla değiştirmek ve günahlarını da affetmek üzerimde hakkı olmuştur buyurur. Hazreti Eyyub Allah'tan korkan, kötülükten uzak duran kamil bir insandı. Aile efradı, çocukları, malı ve mülkü çok olan zengin bir kimseydi. Daha sonra aslında ilahi bir imtihan olarak, fakat zahirde gerek tabii afetler, gerekse düşman kavimler tarafından çocuklarıyla bütün malı, mülkü telef edildi. Kendisi de ağır bir hastalığa yakalandı. Ancak o bu felaketleri büyük bir sabır ve tevekkülle karşılayarak Allah'a secde eder ve anamın bağrından çıplak çıktım ve toprağın bağrına çıplak döneceğim. Allah verdi ve Allah aldı. Onun ismi mübarek olsun der. Hastalıktan şifa bulmak için Allah'a dua ederdi. Ya Rabbi bana katından bir rahmet ver, beni sıhhate kavuştur dememiş, sen merhametlilerin en merhametlisisin diyerek Allah'a muhtaç olduğunu ihsas ettirmiş, ondan ima yoluyla sıhhat ve afiyet istemiştir. Böylece talepte nazik davranmış ve Rabbine hitap ederken edebi korumuştur. Hazreti Eyyub'un niyazı kabul edildi. Cebrail aleyhisselam gelerek Cenab-ı Hak'tan, "Hey Eyyub, bela verdim, sabrettin. Şimdi de tekrar sıhhat ve nimet vereceğim" haberiyle şu emri getirdi. Ayağını yere vur. İşte sana yıkanacağın, içip şifa bulacağın serin bir su. Hazreti Eyyub, ilahi emir mucibince ayağını yere vurdu. Hemen bir pınar fışkırdı. Hazreti Eyyub, mucizeli suda yıkandığı sırada önüne bir sürü altın çekirge düşmüştü. Bunları hemen toplayıp elbisesine doldurmaya başladı. Bunun üzerine Allah Teala, Eyyub, görüyorsun ben malını sana iade etmek suretiyle seni zengin kılmadım mı? Buyurdu. Hazreti Eyyub, evet ya Rabbi, beni o suretle zengin kıldın. Fakat senin hayır ve bereket hazinelerinden müstağni kalamam. Bu sebeple indi ilahiden her ne buyrulursa kabulümdür. Çünkü veren sensin, senin verdiğin şeyi nasıl reddederim, dedi. Nihayet Allah Teala onu sağlığına kavuşturdu. Kendisine önceki çocuklarının sayısı kadar çocuk ve önceki malından daha fazla mal verdi.